Çanakkale Belediyesi tarafından gerçekleştirilen Haziran ayı kültür ve sanat etkinlikleri geçtiğimiz hafta sonu Özgürlük Parkı'nda gerçekleştirilen Göksel Doğançay konseriyle devam etti.
Uzaklarda bir yerlerde güneşler doğuyor. Dudağımda ne bir ses ne bir nefes. Uzaklarda bir yerlerde güneşler doğuyor.
Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği konsere Çanakkale Belediye Başkan Vekili Rebiye Ünüvar da katıldı.
Gündüz gece var.
Gecede Anadolu rock müziğinin ünlü ve sevilen şarkılarını seslendiren Göksel Doğançay'a seyirciler hep bir ağızdan eşlik etti.
Yetişmek için menzile gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece var. Yetişmek için menzile gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay.
Çanakkale'liler şarkılar ve halaylarla eğlenceli bir gece yaşadı. Konser sonunda Belediye Başkan Vekili Rebiye Ünüvar, Anadolu rock müziğinin sevilen şarkılarını seslendiren Göksel Doğançay'a geleneksel Çanakkale seramiği takdim etti.
Aradım. Gençler. Aradım. Kör olası çöpçüler. Aşkım arkada. Dün gece çok aradım. Aradım bulamadım. Kör olası çöpçüler. Aşkımı süpürmüşler.